Selamlar herkese. Bir perşembe sabahından daha günaydın.
Merhabalar, bir perşembe daha.
Evet. Nasılsınız hocam?
Bomba gibiyim. <laughs> Oo, V P'den sonra bomba gibiyim.
<laughs> Yine çok
<laughs>
orta vadeli program açıklandı.
Evet, uzun zamandır bekliyorduk.
Evet. İsterseniz o, onunla bir başlayalım.
Başlayalım. Hı hı.
Şeyde e, Murat Bey de çok severim, Murat Yetkin. Çok güzel de özetlemiş. Şey diyor, nette siyasi muhatabınız benim diyor aslında <laughs> şey şeyin e, özeti olarak.
Öyle mi? Oo.
Enflasyon önce artacak sonra düşecek. Büyüme tahminlerin altında gibi ve burada bir şeyler söylemişler ama size bırakıyorum şeyi, topu.
Hı hı. Okey, ben bütün tabii bir tek tek bütün şeyin verilerin üzerinden gitmeyeceğim. Bazıları hakkında bazı yorumlarım olabilir.
Hı hı.
Ama genel olarak şunu söyleyebiliriz. Yani ilk defa böyle uzun zamandır böyle rüya olmayan, irrasyonel olmayan, e, şeyi ayakları yere basan bir şey gördük iki üç senelik.
Evet. Hı hı.
E, üstelik e, verilerin içine girdiğinizde ileriye olan projeksiyonlar, yani şimdi iki bin yirmi üç sonuna kadar olanlar biraz daha e, tahmin edilebilir seviyede ama şimdi Türkiye gibi bir yerde iki bin yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıyı konuşmak falan, o projeksiyonlara baktığımda orada da bir mantık silsilesi ve matematik olduğunu gördüm.
Güç.
Sevindim yani.
Hı hı.
E, tabii aralarda bazı şeyler var. Yani benim eksik gördüğüm en azından.
Hı hı.
Ee, en çok dikkatimi çeken tabii şey oldu. Gayet rasyonel bir şekilde e, iki bin yirmi üç sonu enflasyon beklentisinin yüzde altmış beş e, olarak verilmesi e, gerçekçi.
Hı hı.
Bunları şeylerle karşılaştırdım. E, büyük e, uluslararası yatırım bankaları neler e, söylüyor diye. Mesela H S B C yüzde yetmiş diyordu.
Hı hı.
J P Morgan aynı bizimkiler gibi yüzde altmış beş diyordu. Bank of America yüzde yetmiş diyordu.
Hı hı.
Ee, şimdi burada ilginç olan şu, e, şu anda politika faizi yüzde yirmi beş.
Hı hı.
Bu e, H S B C'nin, J P Morgan'ın, Bank of America'nın O V P ile tutarlı olan enflasyon tahmini aynı zamanda paralel olarak e, faiz tahminlerini de yapmışlar. Yıl sonunu yüzde otuz e, görüyorlar onlar. E, okey, buraya da bir şeyim yok. E, bir de şey bekleniyor. iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinin sonuna kadar enflasyonda bir düzelme e, olmayacağını, yani zirveyi o zamanlarda ancak görebileceğimizi ve kimi bankalarda yüzde yetmiş beş olarak veriyorlar enflasyonu. Buraya kadar bir itirazım yok.
Şimdi aynı zamanda bu hafta içerisinde enflasyon açıklandı.
Evet.
Orada da bir ilk gördük. İlk defa aylık verilerde bir üç enflasyon açıklayıcı arasında bir tutarlılık gördük. Hemen hemen hepsi yüzde dokuz gibi veriyor.
Aynen.
Tabii evveliyattan gelen tutarsızlık nedeniyle yıllıklar e, çok daha farklı. TÜİK'in yüzde elli dokuz, İTO'nun yüzde yetmiş dört, ENAG'ınki yüzde yüz yirmi sekiz. Şimdi bu bana şunu anlatıyor. Evet, e, O V P diyor ki yıl sonu enflasyonu yüzde altmış beş bekliyoruz.
Hı hı.
E, faiz bir şey telaffuz edilmedi bildiğim kadarıyla ama e, buna paralel olarak madem ki şeyler tutuyor, enflasyon e, tahminleri tutuyor uluslararası yatırım bankalarıyla. O zaman uluslararası yatırım bankalarının şimdiki politika faizinin yüzde yirmi beşten otuza çıkacağı tahmininin O V P ile de e, tutarlı olduğunu varsayalım. İki tane sorunum var burada benim. Bir, yani yüzde otuz olacak diyorum politika faizi.
Hı hı.
Bir, hangi enflasyonu baz alıyoruz? Yani burada baz alınan TÜİK enflasyonu. Hı. Uluslararası yatırım bankaları da e, TÜİK enflasyonunda e, baz alıyorlar. Evet, orada soru işaretleri var. Yani ben kendi enflasyonumu biliyorum. Yani benim enflasyonum yüzde e, en son çıkan neydi? Yüzde elli dokuz yıllık.
Hı hı.
ENAG'la arasında altmış puan fark var.
Evet.
Yüzde yüz yirmi sekiz öbür tarafta. Ben benim enflasyonumu da biliyorum. Dolayısıyla bu enflasyon tahmini ve e, beklenen politika faizinin nereye gideceği yıl sonu itibariyle bir tutarsızlık yaratıyor benim kafamda.
Hı hı.
E, bu hafta itibariyle mevduatlar zaten aşağı yukarı yüzde kırklara geldi. E siz politika faizi, yüzde yirmi beşi konuşmuyorum bile. Şimdi Cumhurbaşkanı da sıkı para politikasının devam edeceğini söyledi. Tabii faiz telaffuz edilmedi orada ama yüzde otuza çıksa bile çok büyük bir uçurum var. Yani bu bana şunu anlatıyor. E, bu kademeli artışın biraz hani son e, yedi buçuk puanlık artış evet biraz daha agresif oldu olması gerektiği gibi. O agresifliğin devam etmediği müddetçe hem bir hangi enflasyonu baz aldığımızda bir tutarsızlık var hem de e, mevcut e, enflasyon ile e, mevcut politika faizi arasındaki uçurum enflasyona karşı yeterli bir sıkı para politikası olmadığını görüyorum. Yani benim itirazım orada.
Hı hı.
Bu birincisi. İkincisi bir kur e, tahmini var. E, orada da e, güzel bir mantık var. Tamamıyla bir forward hesaplamasıyla yapılmış.
Yıl ortalaması için iki bin yirmi üç ortalamasını yirmi üç seksen sekiz görüyor. Burada bir hesaplama yapılmış. Ben yapmadım bunu. Ee, şimdiye kadar olan ortalama yirmi bir elli dokuz olduğu için yıl sonu bu otuz virgül kırka getiriyor. otuz dolar kırk kuruşa getiriyor. Bu hesap benim kendi yaptığım modelimle, forward modellemesiyle tutarlı.
Hı hı.
Ee, ben onu enflasyon farklarıyla yapıyorum dolar ve T L arasında. Normalde faizle yapmam lazım ama yapamıyoruz. Çünkü hangi faizi baz alacaksınız?
Evet.
Ben otuz altmış görüyorum. Tabii bu geçen hafta itibariyle.
Hı hı.
Fakat e, yılın ilk yarısının başından itibaren, yani e, bir Haziran'dan itibaren bende yıl sonu kuru TÜİK enflasyonu baz alınarak zaten oralarda çıkıyor. otuz buçukta çıkıyor.
Evet.
Burayı tutarlı görüyorum. Tabii ki hangi enflasyon benim konuşmamız lazım. Öte yandan e, ileriye projeksiyonlar da tutarlı. E, daha sonraki seneler için yaptığı e, O V P'nin, ama bu volatil bir rakamdır. Yani çünkü enflasyonla alakalı. Yani bu, ben burada sıkı para politikasının yeterli olmadığı argümanını yaptığım için orası tutar mı tutmaz mı bilmiyorum.
Evet.
Yani biraz daha agresif olması lazım sıkı para politikasında diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, tabii kur çok enflasyonla alakalı. Yani şimdi yumurta mı tavuk, tavuk mu yumurtadan kısmını biraz bir tarafına döndüreceğim. Şimdi elbette ee, Türk lirasının değer yitirmesi enflasyonu körüklüyor. Ama buradaki sebep sonuç ilişkisine biraz daha rasyonel bakmak lazım. Aslında kuru körükleyen enflasyon. Dolayısıyla sizin daha yüksek bir faiz politikasıyla, sıkı para politikasıyla şeyi durdurmanız lazım ki enflasyonu, o zaman kur daha e, T L daha değerlensin.
Evet.
Burada devamlı açıklıyor.
Çünkü açık veriyoruz.
Şimdi o rakamlara geleyim.
Hı hı.
Ee, bir sürü veri açıklandı. Hepsini tutarlı buldum.
Hı hı.
Ee, benim hepsinde modelim yok. Bazılarında modelim var. Ben kendi modellerimle karşılaştırdım. Şimdi, turizm gelirlerini yıl sonu için elli beş virgül altı milyar dolar olarak vermiş. Benim model mesela altmış çıkıyor.
Hı hı.
Ee, Ağustos sonu itibariyle. Okey. Ee, ihracatı iki yüz elli beş milyar dolar vermiş. Çok yakın. Ben iki yüz elli iki çıkartıyorum.
Hı hı.
E, ithalatı üç yüz altmış yedi vermiş. Ben üç yüz yetmiş altı çıkarıyorum. Her her ikisinde de aşağı yukarı hem tutarlı hem de dış ticaret açığı yüz on milyar doların üzerinde çıkıyor yıl sonu için.
Evet.
Cari açıkta biraz farkım var. E, tabii yani ben benimki illa doğru diye demiyorum. Benim modellememi söylüyorum.
Hı hı.
O V P'de kırk iki buçuk milyar dolar olarak verilmiş.
Evet.
Bende elli üç buçuk çıkıyor cari açık.
Hı hı.
Yani burada Burada bitireyim O V P'yi. Benim tek çekincem, bir de tabii yapısal e, reformlardan konuşuluyor ama neler olduğunu detaylarını bilmiyoruz. E, hangi enflasyonu baz alıyoruz ve şimdiki sıkı para politikasının yeteri kadar sıkı olmadığını görüyorum ben. Yani inşallah doğru çıkar ve bu hedeflere varılır. Bence gayet gerçekçi hedefler.
yedi alan belirlemişler yapısal reformlarda. Büyüme ve ticaret.
Evet, alan öyle de detay bilmiyoruz yani.
Evet, detay yok. Yeşil ve dijital dönüşüm, iş ve yatırım ortamı, fiyat istikrar ve finansal istikrar. Bunları gene konuşuyor olmak da güzel bir şey yani.
Tabii ya. Ben ben beğendim. Evet. Ee, dediğim gibi çekincelerim var orada. Hı hı.
Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığı çerçevesinde üzerine düşeni yapacak demesi de yine şey, <laughs> umarız diyorsunuz.
<laughs> Göreceğiz. Yani şimdiye kadar iyi gitti.
Evet. Peki O V P'yi kapatıyoruz, Türkiye şeyini. Bu arada
Petrol bir haber oldu bu hafta.
evet.
Ee, istersen oradan devam edeyim. Bir şey söylemeyeceksem.
Tamam lütfen hocam. Hı hı.
Şimdi e, evet, Suudilerin ve e, Rusya'nın bir, bir daha bir kesintiye gideceği konuşuluyordu ama hem iyi bir kesinti geldi hem de biz bu kesintiyi bir seferlik bir, bir aylık iki aylık değil yıl sonuna kadar devam ettireceğiz demesi birdenbire ortalığı salladı.
Hı hı.
Ee, Rusya günde bir milyon e, varil, e, pardon, e, Suudiler günde bir milyon varil, Rusya üç yüz bin varil daha e, düşüreceğim dedi.
üç ayla, üç ay için. Hı hı.
Evet, yani her ay.
Evet.
Ee, ve bu şeyin üzerine OPEC Plus'ın daha önce e, bir virgül altmış altı mil, e, e, milyon e, varil şey e, kısıntısının üzerine geliyor.
Aralığa kadar yapacağız bunu diyor.
Evet, evet.
doksanın üstüne attı zaten petrol direkt Brent'in.
Evet. doksan beşe e, gelecek.
Evet. Hı hı.
E, hesaplamışlar bu günde e, üç, şey, dördüncü çeyrek için günde bir buçuk milyon varil açık veriyor.
Hı hı.
Bu da aynı senin söylediğin gibi e, şeyi e, W T I'yi doksan beş, Brent'i yüze götürecek bir olay bu.
Evet.
E, göreceğiz bakalım öyle yapacak mı? Tabii madalyonun öbür tarafında da şey var. E, petrol fiyatları yıl başından beri pek enflasyonist değildi.
Hı hı.
Yani yılın birçoğunda şey negatif gitti. Sonra biraz toparladı falan.
Bravo. Evet.
Şimdi petrol fiyatlarının çıkması dünya ekonomisi için çok iyi bir haber değil. Yani hem enflasyonist hem büyümeye sekte vuracak şey.
Şunu hatırlatmak gerekiyor belki burada hocam. Biz o e, yedi sekiz dokuzlara gittiğinde Amerikan enflasyonu baktığımız iki üç tane kalemden en önemlilerinden bir tanesi enerji. Çünkü o zaman hep Ukrayna, Rusya falan konuşuyorduk.
Evet.
Daha sonra o taraf rahat.
Evet, savaşla birlikte.
Evet. Daha sonra o taraf
Zaten şimdi baz etkisiyle hep şeyler düştü.
evet.
Ee, özellikle e, üretici e, enflasyonlar hep düşüyor.
Evet, şimdi o tarafa baktığımızda da şimdi dolayısıyla şeyi unuttuk yani seksenlerde, yetmiş sekizlerde, seksen beşlerde dolaşan petrol enerji şeyi de yani e, benzin fiyatlarını da düşürdüğü için küreselde onun katkısını görece e, görmüyor olmaya başlamış.
Tabii, tabii. Evet, evet, evet.
Şimdi bu konuşulmaya başlayacak. Bunu söylüyorsunuz.
Diğer taraftan aslında şey petrolle ve virgül şey ekleyebiliriz belki. Şu Çin'de gelen haberleri ekleyebiliriz. Yani zaten oraya bağlayacaksınız.
Enteresan. E, isterseniz direkt öyle Çin'e geçeyim, sonra Amerika'yla e, Avrupa'ya bir bakarız.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
E, Çin yani bir iyimserlik yarattı bir takım önlemlerle e, birlikte ama ben bunun geçici olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Şimdi iki taraftan şeyler geldi, teşvikler geldi.
Hı hı.
Bir hükümet ve Merkez Bankası kanalından konut piyasası için bazı teşvikler geldi.
Evet.
Bir e, e, döviz mevduatlarında zorunlu karşılıklar düşürüldü. Ondan sonra bu şey ilk konut alan kişi tanımı genişletilerek oradaki teşviklerden daha fazla bir nüfusun faydalanması e, sağlandı. E, şey getirildi, e, ön ödeme yüzde yirmiye düşürüldü. Yani down payment yüzde yirmiye düşürüldü.
Hı hı. İkincisinde yüzde otuz.
Evet.
İki, ikinci kontağı.
Yani bunlar iyiydi tabii. Ee, şeyde ilk alanlar için faiz oranları da düşürüldü falan. Konut piyasası için bu e, teşvik e, maddeleri getirildi. Arkasından onların şeyi e, S P K'sı C S R C, uzun bir ismi var. China Security Regulator Commission.
Hı hı. Hı hı.
Onlar e, daha çok hisse senedi zaten yerlerde sürünüyordu. Hisse senedi piyasasını canlandıracak bir takım böyle maddeler getirdiler. Birkaç tanesini sayayım. Mesela piyasa yapıcı sayısını artıracağız dediler. E, tüm hisseler krediyle alınabilecek dediler. Kotasyon şartları e, gevşetildi. Daha çok şirket e, şey I P O yapsın diye.
Hı hı.
E, yatırım fonlarının hisse senedi piyasasına e, gelmesini teşvik edici bir takım şeyler, e, önlemler yapıldı.
Hı hı.
Yeni otuz yedi kırk tane falan yatırım fonuna izin verildi. Emeklilik fonları daha çok gelsin buraya dendi. E, yatırım fonları yönetim ücretlerini düşürsün falan dendi.
Hı hı.
E, hisse geri alım koşulları şirketler için gevşetildi. Daha çok alsınlar, desteklesinler. Bir de onlarda şöyle bir şey varmış. Ya, bunu yeni getirdiler. E, şirketin büyük hissedarları e, eğer hisse fiyatı halka arz fiyatından daha düşükse satamayacaklar hisselerini. Yani böyle e, teşvik edici maddeler getirdiler.
Hı hı.
Bir tek şey maddesi vardı onlarda. Bugün aldığınız bir hisseyi bugün satamıyordunuz. Bir gün beklemek zorundaydınız. Onu değiştirmedi spekülasyonu önlemek için.
Hı hı.
Ama bütün bunlar hem de e, öbür taraftan da işte Merkez Bankası ve hükümetin getirdiği önlemlerin bir teşvik olarak bu e, free fall'u, bir patır kütür düşüşü bir durdurdu. Bir iyimserlik getirdi. Bir iki bankada tekrar ya acaba yüzde beş tekrar olur mu falan diye bir mırıldanınca bir iyimserlik geldi ama bence bunlar çok az.
Hı hı.
Yani çünkü yapısal e, sorunları giderici şeyler değil. Biz yapısal sorunları geçen sefer e, konuştuk. Yani facia bir konut piyasası yüzde kırkı iflas etmiş şirketlerin, e, yerel hükümetlerin büyük finansman derdinde olması ve gölge bankacılık.
Hı hı.
Bu, burada üç tane yapısal sorun var.
Hı hı.
E, bunları adres eden bir şey yok. Yani bu, bu kadar getirilen önlemin.
Hı hı.
Onun için ben ne kadar devam eder bilmiyorum. Bir de tabii Country Garden ödeme yaptı.
Hı hı.
E, ödeme, ödeyememişti bazı şeyleri. Ödeme yapınca bir ortalık birdenbire düzeldi. Benim görüşüm e, evet, yani o iyimserliği getirmesi normaldir. Ama kalıcı değil ve e, bu konuştuğumuz üç yapısal sorunu adres eden de bir şey değil. Onun için ben Çin tehdidinin hala orada olduğunu görüyorum.
Aslında benim vurgum şu şeydi. Onlar geçen haftaki hikaye, bir de şu ihracat daralması ve ithalat rakamları falan açıklandı. Orada biraz sanki
Düşüş devam ediyor. yüzde sekiz, yüzde dokuz her ikisi birden düştü.
devam ediyor. Aynen.
Evet.
Evet, daha beter bekliyorlardı sadece yani.
<laughs> Ama e, yanılmıyorsam son dört ya da beş aydır üst üste her her seferinde düşüyor.
Kö- kötünün iyisi. Düşüyor. Evet. Temmuz'da yüzde on beş düşmüş.
Evet.
Bu ay yine yüzde dokuz bekliyorlar. yüzde sekiz düşmüş.
Artık şeyi incisinin cincisi. <laughs> Şey enteresan. Ee,
Ya kötünün kö- en kötü geride kaldı demek için çok erken daha öyle değil mi?
çok bence ya ben şeyden korkuyorum. Yani bunlar küçük e, veriler. Yani ben bu üç yapısal sorundan korkuyorum.
Hı hı.
E, çünkü hiç oraya giden bir şey yok şu ana kadar. Söylenen bir şey yok.
Hı hı. Finansal risk yaratıyor bu. Bu sistemik risk yaratıyor.
E, sistemik risk ve bütün dünya için yaratıyor.
Evet. Evet.
E, e şimdi bunu ben görüyorsam herhalde Çin hükümeti de görüyordur.
Evet.
Yani onlar benden daha rahatmış gibi geliyorlar ya da çareleri yok, <laughs> bilmiyorum. Yani inşallah ben yanılıyorum. Yani. Ee, buradaki şey yansıması, Avrupa'ya yansıması enteresan. Çünkü biz burada aylardır hep Avrupa'nın her ay e, faiz artırımlarına devam edeceğini e, bekliyorduk.
Hı hı. Hı hı.
İlk defa bu son bir yedi on gündür bir şey başladı. Yani hmm, belki de artırmayacak çünkü veriler iyi gelmiyor.
Evet.
Yani e, bir tek enflasyon yüksek kalmaya devam ediyor. beş üçtü değil mi? E, evet beş nokta üç. Şey de çekirdek de beş nokta üç bu arada.
Hı hı.
Fakat her türlü P M I kötü geliyor.
Merkez, merkez ülkeler de beter.
Evet, Almanya zaten resesyonda. En son perakende satışlar falan e, Avrupa Birliği'nin e, e, Euro bölgesindeki e, o veriler de kötü çıktı.
Hı hı.
Yani birden fakat konuşanlara baktığında Merkez Bankası'ndan, E C B'den konuşanlara baktığında hala şeyler, şahinler orada.
Evet, kuyruğu dik tutuyorlar hala ve geçen hafta da öyle.
Evet.
Hem Lagarde Lagarde'ın ardından konuşanlar da öyleydi.
Evet. Bir tek e, şey rakam oradaki e, pozitif rakam e, üfe'nin bir hayli e, artık negatif bölgede olması ama o baz etkisiyle bu savaşla biraz önce bahsettiğim petrol fiyatları, enerjinin patlamasıyla oradan geldiğinde üfe e, düşük çıkıyor.
Hı hı.
E, ben hala hani böyle yüzde elli beş altmış şey tarafındayım. Ee, bir artırım daha geleceği tarafındayım.
Hı hı.
Ama gelecek hafta bildiğim kadarıyla göreceğiz.
Gelecek hafta o var. Bir sonraki hafta on dokuz Eylül'de de, e, yirmi Eylül'de de Amerika var.
Amerika. Hı hı.
Bugün G D P'leri büyüme geliyor bu arada şey. A, A, Avrupa'nın.
E, ama revize e, veri değil mi?
Evet.
Yani çok sürpriz var mı orada bir şey beklenen?
Ee,
Hı.
e, sıfır altı bekleniyor şey yıllık, sıfır üç bekleniyor şey çeyreklik. Ee, bir sıfır nokta on beş baz puan falan daha bir arttırım fiyatlıyorlar yıl sonuna kadar.
Ya on beş, on beşe mi indi şimdi?
Hani olur olmaz ayrı. Evet evet yani hani olur olmaz ayrı.
<laughs>
Ama zaten şey e, majör bir hareket yok yani, yetmiş üç fiyatlıyor şu an. üç yetmiş üç fiyatlıyor. Bu, bu şey bu toplantıda bir şey beklemiyorlar kesin.
Yani ya bir yirmi beş daha gelebilir.
Bu toplantıda değil.
Beklemiyorlar mı bu?
Yani olursa belki Kasım ya da şey gelecek hafta.
Bu toplantı dediğim işte gelecek haftaki.
Yani bu toplantıda bekleniyor yirmi altı Ekim'dekinde ya da on dört Aralık'takinde, yani ikisinden birini fiyatlıyor bu.
Hmm.
Birinde olursa diğeri olmayacak çünkü.
Olabilir. Bir bekle gör diyebilir E C B herhalde bir ay daha.
Hı hı.
Ee, ama yani enflasyon çok yüksek hala. Şimdi e, Euro bölgesi için bakıyoruz biz. Bazı e, mesela İspanya falan gibi yerlerde düşük. İskandinav tarafında çok yüksek. İngiltere çok yüksek. Tamam, onlar İngiltere'ye karışmıyorlar ama tabii birbirlerini etkiliyorlar burada. Ee, onun için ben hala biraz bir artırım tarafındayım. Ee, dediğin gibi gelecek hafta bir ya biraz daha birkaç veriye daha bakalım da bekleyelim diyebilir.
Hı hı.
Göreceğiz. Bilmiyorum.
Dün bu arada e, şimdi Amerika'ya geçeceğim. Amerika'da da benzer bir hikaye var.
Hı hı.
Yani Eylül'ü bay geçecek. E, Kasım'da, bir Kasım'daki de var. yüzde kırk, yüzde elli civarında falan şey.
Evet.
Dün yüzde altmışa çıkmış I S M'in ardından.
Şeyde Haziran'a uzadı indirim.
E, indirim.
Evet.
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 <laughs> E, dün
Bu çıkarken de böyleydi, hatırlıyor musun? Yani hiç kimse beklemiyordu falan.
e,
O böyle uzadı uzadı uzadı, birden böyle pat diye önlerinde patlayıverdi.
gene şey oluyor ama hocam ya, daha, yani daha iyi bilirsiniz. Daha insanlar statükocu oluyor. Mevcut durum değişmesin tarafında hep böyle bir tendency var.
Evet. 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 Evet.
Yani evet.
Normal şey. Evet. Fakat oradaki haber tabii işsizlikti.
<laughs>
Ee, üç buçuktan üç sekize çıktı.
sekiz. Aynen.
Niye çıktı diye baktığımda ben e, e,
Katılımda artım var. Participation rate'de.
iş gücü çok artmış.
Evet.
O şeydeki ne yiyor o e, işsizlik şeyini, e, istihdamı yiyor. iki yüz yirmi iki bin artan istihdama yedi yüz bin falan e, iş gücü e, artmış.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı. Ama tabii bu şeyin kulağına müzik. Fed'in kulağına müzik, o, o hoşuna gidiyor onu.
Hı hı.
E, şeyler yine yüksek. E, Fed'in sevdiği e, kişisel tüketim harcamaları yine dört nokta iki çıktı.
Hı hı.
E, o da yüksek.
Evet.
E, tabii bunu biz şeyde görüyoruz bir de. E, E, dolar, euro kurda ve aynı zamanda dolar endeksinde görüyoruz.
Endeksinde evet.
Ve bu hafta da pozitif kaparsa, yani bir bugün bir yarın var, sekizinci üst üste haftası oluyormuş. Dolar endeksinin, yani yüz beşe geldi. E, şeyde bir sıfır yediyi zorluyor e, e, euro.
Euro.
Evet, ben bu trendin biraz daha devam edeceği kanaatindeyim. Ee, özellikle gelecek hafta e, euro tarafında bir faizde bir hareket olmazsa e, biraz daha agresifleşebilir o.
Olma, aa, evet bravo. Hı hı.
E, şimdi gözüken şu, enflasyon düşmüyor.
Hı hı.
Amerika'yı konuşuyorum. E, şeyler tekrar kafası yukarı döndü. E, getiriler, e, tahvil getirileri.
Hı hı.
Petrol birdenbire resmi değiştirdi.
Hı hı.
E, I S M hizmet moralleri bozdu. Acayip iyi çıktı e, tekrar.
Evet. O yüzden zaten şey arttı. Aralık, ne düzeltiyorum, Kasım beklentileri birden yüzde altmışa çıktı yani.
Evet, birdenbire e, değişti.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey daha var. Bunların bir de bütçe sorunu var biliyorsun. Şimdi bütçe sorununa şey de yaramıyor. Ee, Fed'in bilanço küçültmesi bir trilyon dolar eşiğini aştılar. sekiz virgül dört trilyondan yedi virgül dörde düştü.
Hı hı.
Şimdi bir taraftan artık Fed alıcı değil, satıcı.
Hı hı.
Öbür taraftan Çin'deki ve Japonya'da olan olayları, yani e, gidişatı biliyoruz. Onların ellerinde trilyonlarca dolarlık e, Amerikan hazine bonoları var. Yani onlar satıyor, Fed satıyor. Japonya ve Çin artırırsa satışları, bu düşün yield'ları nerelere götürecektir? Yani fiyatların düşmesiyle birlikte.
Evet.
Bu da tabii dünyada hiç kimse için, özellikle gelişmekte olan ülkeler için doğru dürüst haber olmayacaktır.
Evet.
Yani şu andaki resim e, hep dolar tarafında.
Hı hı.
Öyle görüyorum. Ee, yarın tabii şey çıkar. Ee, her hafta beklediğimiz e, tarım dışı istihdam falan. Pek sürpriz beklenmiyor ama. Bilmiyorum, şey kısmı e, bir haber okudum. E, hedge fonları çok shorttu biliyorsun bu yerel bankalara. Onlar kapatmışlar artık shortları.
Hı hı. Hı.
E, ufak bankaların sorunu sanki biraz e, kapanmış gibi gözüküyor. E, Goldman Sachs resesyon ihtimalini yüzde on beşe e, düşürdü.
Düşürdü.
E, Moody's büyüme tahminini çıkardı bir virgül dokuza. Zaten şeyde Goldman da iki bekliyordu bu sene için. Bir tek şeyden enteresan bir e, yorum okudum. Bank of America hisse senetlerini iyi görmüyor.
Hı hı.
Hmm, bilmiyorum yani benim böyle bir yorumum yok.
Dolar endeksine bu arada kritik bir seviyeye yakınız hocam. yüz, yüz beş nokta sekize yüz, yüz altı oralardan geçiyor.
Evet. Evet. Ama bir sürü yerde oradayız şimdi.
E, paritede oradayız.
Evet.
Dolar endeksinde oradayız. Yen'de oradayız.
Evet.
yüz kırk yedi. Ruble'de oradayız. Yuan'da oradayız.
Ee, zaten şey hani
Yani bir, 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 bir duvara geldi dünya şu anda paritelerde.
şu demek yani bu şey için, izleyen için, euro dolar ve şey e, dolar endeksi için söyleyeyim. Bunun üstüne çıktığında e, e, faiz koşusundaki, düzeltiyorum, e, faizlerin durduğu andaki e, şey ne denir?
Hı hı.
Hikayeyi tekrar konuşuyor olacağız. Bu ne zaman düşmüştü dolar endeksi şeye? yüz beşin altına. iki bin yirmi ikinin Kasım aralığında düşmüştü. Yani aslında par-, evet, paritenin, yani E C B'nin faiz arttırmaya başladığı, e, diğer küreselin de Fed'i yakalamaya başladığı hikayede düşmüştü.
E, bir sene. Evet, evet. Evet.
Şimdi bunun tekrar yüz beşin üstüne çıkıyor olması, etrafta şeyi duyacağız bütün terminallerde. iki bin yirmi üçteki en yüksek seviyesine geldiği duyacağız. Tam tersi parite için geçerli olacak. Biri şey sormuştu, e, geçen başka videonun altında, dolar endeksini niye yorumlamıyorsunuz diye. Bir, bir süredir yorumlamıyorduk çünkü iyi bir yerde değildi yani. Şu an ama yorumlanmaya, e, şey hak etmeye başladı.
Evet. Ama yani hemen hemen bütün paraların böyle bir yer, bir bariyere gelmiş olması şeyde e, kriz lafı e, tıpta biraz şeyleri atıyor olabilirim yani.
Hepsinde aynı bariyerde. Hı hı.
Hatırladığım kadarıyla artık hücreler, griler şey oldu.
<laughs> Çok güzel.
Gri, iyice grileşti. Galiba Latince cribrum.
Hı hı.
Cribrum e, beyinde bir diyafram bildiğim kadarıyla falan. Kriz kelimesinin kökünü falan da oluşturuyor.
Hı hı.
Aslında kriz kelimesi hep kötü bir şeyi anlatan değil. Latince kökünden etimolojide şu var. Kriz belli bir statüko e, şeyinin sonuna gelindiğini ve yeni bir chapter'ın açılacağının yeri olarak da belirliyor. Yani şimdi o cribrum'da olabiliriz biz bütün bu paritelerle.
Süper.
Yara atmak. <laughs> Yani şeyleri, kelimeleri yoksa gerisi doğru <laughs> da.
<laughs> Süper.
Evet.
Ee, var mı başka Fed'e, e, veya işte Amerika'ya ekleyeceğimiz bir şey?
Yok, Amerika için başka e, bir şey yok. Şeyler geldi. E, Avustralya e, artırmadı artık çünkü onların da ekonomik verileri belli. E, çok parlak gitmiyor. Esas geçen hafta e, beklentiyi söylemiştik biz. Beklentiden de daha yüksek geldi. Yeni bir motorumuz oldu Hindistan.
Evet.
Yani yedi virgül sekiz çıktı büyüme. Yani onu zaten bekleniyordan beklenenden biraz daha iyi çıktı.
Ama bekle, tam, evet. Yani bekleniyor. Hadi onu diyecektim.
Evet. Şey olarak son kripto olarak tabii bu şey sagasını bir müddet daha izlemeye devam edeceğiz. Grayscale'la S E C kısmını.
S E C.
Orada işte mahkemelerde appeal edecek mi, yukarı çıkacak mı, çıkmayacak mı, etse bile mahkemene karar verecek, etmese bile falan onlar var.
Evet.
Bir tek bir okuduğum bir araştırma, e, Unuttum kim yaptı. E, yirmi dokuz tane mi ne e, borsa ile bir mülakatta enteresan veriler çıkıyor.
Hı hı.
Bunların zaten birkaç tanesinde hali hazırda bir şekilde bir kripto ürün var.
Hı hı.
E, bunların sadece üçte biri e, bundan sonra herhangi bir kripto ürün listelemeyi düşünüyor. Gerisi hiç düşünmüyor.
Hı hı.
Üçte ikisi de e, kripto ürün olarak değil, e, pek yakında veya şu anda mevcut projelerinde blockchain kullanmayı planlıyorlar. Bunu e, okudum.
Borsadan, kripto para borsası değil bunlar. Ne?
No, yok, normal e, borsalar e, ya türev ürün borsaları ya e, diğer borsalar.
Exchange. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, yani organize borsalardan konuşuyorum.
Hı hı.
Şey, kripto borsaları konuşmuyorum. Bendeki Cribrum hikaye <laughs> bu kadar.
Yani şey tarafı geçen yayın konuştuk. Yanlış hatırlamıyorsam ya burada ya bir önceki yayında.
Hı hı.
Yani öyle oraya eventually gidecek yani şey spot E T F hikayesine. Şu Grayscale ve şey S E C atışmalarının akabinde oraya öyle ya da böyle gidilecek.
Evet, evet, evet.
Çünkü S E C çok kötü oynadı bu pokeri yani. Elini çok açık etti ve ve
Yani bir de yani düşmanca gitti. Hani böyle bir taraflı e, gitti.
evet.
Kaldı ki e, Beyaz Saray'dan bile bir şey direktifleri vardı. Yani biz teknolojinin arkasında kalmayalım. Burada e, kucaklayarak gidelim direktifi vardı. Öyle gitmediler. Yani bunu.
Çok ilginç. Onların da kafaları çok karıştı. İlk başta dediler ki biz Amerikan zaten reserve currency'yiz. İhtiyacımız yok böyle bir şeye. Sonra dediler ki ama hayır, biz her şeyi lead ediyoruz. Bu teknolojide lead etmemiz <laughs> lazım.
Bilmiyorum.
Şeyin o
Şimdi G yirmi bir şey yumurtlayacaklar.
Trump'ın o bill'i vardı bir tane şey, ne o statement'ı vardı. Orada diyor ki işte şey e, e, biz burada da lead etmeliyiz her şeyi.
Evet, sonra Biden da tekrarladı onu.
Evet.
Evet. G yirmi bir şey çıkartabilir mi? Gerçi G yirmi dediğiniz içinde Çin ve Rusya'nın olmadığı bir G yirmi olacak ama bu e, gündemde. E, global, evet.
Kripto para ve dijital dönüşüm diyelim. Peki hocam, ağzınıza sağlık. Bugün gene şeyden aldık, O V P'den aldık, Asya'ya gittik.
Bu şeyleri not edeceğim ben şimdi.
Neyi efendim?
O V P verileriyle benim modelleri altı Eylül'de açıklandı değil mi O V P?
Aha. Evet.
Ben de bugün yedisi mi?
Yedisi bugün.
yedi Eylül'de benim O V P'lerimi dört tane veri açıkladım. Karşılaştıralım.
<laughs> Tutalım bu kaydı.
<laughs> Hayır, çok rahatım çünkü hani şey yani Galatasaray Bayern Münih yenilirsem sorun yok.
<laughs> Çok güzel.
Yani Bayern Münih. <laughs> Yenersem oha O V P.
Biz Galatasaraylıyız. <laughs> Biz Galatasaraylıyız.
<laughs>
<laughs> Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşürüz.